Değerli basın mensupları, basın toplantımıza hoş geldiniz. Hocamızdan genel bir değerlendirme rica edelim. Sonrasında soru cevap kısmına geçebiliriz. Buyurun.
Um, well, first, of course, happy with the with the win, first home game. So it's important to, you know, keep the, the keep winning. You know, last week was a difficult game. Today, I think we made it uh, difficult for ourselves. Uh, of course, the start we didn't want, but you know that can happen in football. But um, I'm really happy how my team reacted. I think we we played with a lot of energy, a lot of intensity this game to uh, you know to create as many chances we uh, we can. So we did that in the first half. We could have scored even more goals. Um, you know, second half, I think we didn't start well. We had a first chance with Gedson. We didn't make it, but after that, we weren't in control of the game. Um, you know, of course, with ten men, you know, you get more control, you think, but I think in, even in that moment, we need to learn to play more effectively, uh, offensively, but also defensively. But um, yeah, you can see the the team we have when we, you know, when we get going, you have so much speed, so much, uh, so much power. Uh, also, the, of course, the the substitutions today were really good. I think Cher Ndour came in really well. Muçi scored. Uh, Mustafa, you know, gave the team energy, and uh, you know, of course, Arthur, uh, who came in, you know, is uh, being, uh, you know, a couple of days away, but he, he gave the energy as well. So all in all, you know, a good experience for me and my staff and the players in the first home game. And um, you know, tomorrow we we will uh, we will rest and uh, refresh for, you know, another important game uh, on on Thursday uh, against Lugano.
Galip ilk maçımızdan, içerideki ilk maçımızdan galip geldiğim için, geldiğimiz için mutluyum. Galibiyetle devam ediyoruz geçen haftanın üzerine. Ee, zor bir başlangıç oldu ama bunu biz kendimiz zorlaştırdık ama futbolda bunlar olur. Önemli olan sonrasında gösterdiğimiz reaksiyondu. Enerjisi yüksek, tempolu bir oyun oynadık. Fırsatlar yarattık. Özellikle ilk yarıda daha fazla gol atabilirdik. İkinci yarıya da iyi başlamadık. Gedson'la bir fırsat bulduk, onu değerlendiremedik. Sonrasında rakip on kişi kaldığında oyunun kontrolü biraz daha bizdeydi. Daha efektif olmamız gereken yönler oldu. Savun, defansif anlamda ve hüc- hücumsal anlamda öğrenmemiz gereken detaylar var buralardan. Ee, hızı fazlasıyla hızlı ve gücü de olan bir takımız. Bugün yedek oyuncularımızdan da katkı aldık. Ndour ve Muçi'den gol katkısı aldık. Muçi gol attı. Mustafa oyuna girdikten sonra bize enerji verdi. Arthur yine aynı şekilde birkaç gündür bizimle birlikte değildi. O da bütün enerjisini yansıttı. Totalde hepimiz için ilk maç itibariyle güzel bir tecrübe oldu. Yarın dinleneceğiz, tazeleneceğiz. Perşembe günü önemli olan bir başka maç olan Lugano maçına hazırlanacağız.
Evet, sorulara geçebiliriz. Buyurun Ali Bey.
Öncelikle tebrikler. Müthiş bir atmosfer vardı.
Congratulations. There was an excellent atmosphere comparing it to last season.
Yani geçen sene oranla Beşiktaş seyircisi bu sene çok farklı bir Beşiktaş izleyeceğinin farkında ve tribünleri her maç doldurmak için çaba sarf edeceklerini söylüyorlar zaten sosyal medyada.
Beşiktaş fans uh, are aware that they will watch a different Beşiktaş and they wanna make all the uh, matches sold out, and they all say that they will try their best to make all the matches full.
Önce bununla ilgili neler söylemek ister?
What would you like to say about this?
Well, I'm really, I'm really happy with the atmosphere today. It's, uh, you know, as a, as a player, as a coach, I really love when you have so many, uh, fans behind you. You can feel it, you know, even before we play the game, the energy in the stadium. Um, you know, I think it's, it's very uh, positive moment for us as a club. But, uh, you know, you want to continue this run, so that's why we, we will keep working hard and to be very humble. You know, make sure my, my, my team is, is, is never uh, stopping, uh, developing and, and trying to, to, to learn, trying to become better every game. Uh, and, and, and the wins will help. You know, today I, th- I saw a team who was, you know, was hungry, energetic to, uh, to perform. And of course, you know, the interaction with the fans is very important. You know, you could feel, you know, they brought us the energy, and it's always, um, you know, when they give us the energy, it, it's, it's because what we show on the pitch. And that's, uh, I think today was, was very good. But, you know, there's so many games to go in the, in the league and also in Europe. So we need to keep going and, and, and to keep making sure we are every time, you know, playing really, uh, energetic football.
Atmosfer beni çok mutlu etti. Hem oyuncu olarak hem hoca olarak taraftarı böylesine arkanızda hissetmeniz çok önemlidir ki maçtan önce bile bu enerjiyi fazlasıyla hissettik. Hepimiz için, bizler için, kulüp için çok olumlu bir şey bu. Bunu devam ettirmemiz lazım. Çok fazla çalışmamız lazım ve aynı zamanda mütevazı olmamız gerekiyor. Takımın gelişiminin hiçbir zaman durmaması lazım. Öğrenmeye açık olmamız lazım. Her maç gelişmemiz lazım. Ben bugün aç ve enerjisi yüksek bir takım gördüm ki taraftarın bu noktada bizimle olan etkileşim de çok önemli. Onlar bize bir enerji veriyor ki onların verdiği enerji bizim sahada verdiklerimizin bir yansımasıdır. Ama önümüzde çok maç var. Hem ligde hem Avrupa'da fazla sayıda maç oynayacağız. Her maç bu enerjiyi e, taraftarımızdan almamız gerekiyor. Bizlerin o enerjisi ver, vermesi gerekiyor.
Bir de şunu soracağım. Hem sosyal medyanın da içinde bulunduğu, benim de bulunduğum yorumcuların söylediği bir şey var.
Some commenters in the social media, me including, also say, like, if we have two, three more signings, this team can have a different identity.
Ee, bu takıma iki üç takviye daha gelirse bambaşka bir kimliğe bürünür şeklinde. Hoca belki bu konuda şimdi çok politik davranacaktır belki ama bu takımın gerçek anlamda e, transfere ihtiyacı var mı?
Maybe you will say something much politic, but
Çünkü biraz önce çok E, doğru bir şey söyledi.
do you, do you say We really because you said something.
Yedekten giren oyuncuların da katkısı müthişti bugün.
The ones coming from the bench, you know, the contribution was so good.
Bunun için neler söylemek ister? Teşekkür ederim.
What do you like to say?
Well, I mean, it's, uh, you know, of course we are, um, you know, we only can start with eleven players, and uh, of course the players who will come in will help the team. So uh, today was, was um, very positive for me, and, uh, you know, it, the, the, the transfer window is still open. So I know, like, with us as a club, you know, we are making sure we do everything to have the, the best uh, squad possible when the transfer window ends. So that's, you know, and, and even in Turkey it's open a little bit longer, but, you know, we are still uh, looking for opportunities to, to make sure we can be even stronger as a squad. So that will continue until the end of the window.
Tabii ki sadece on bir oyuncuyla maça başlayabilirsiniz. Sonradan giren oyuncuların da bize yardım etmesi, katkı vermesi gerekiyor. Bugün bu konu olumluydu bizim ad- bizim adımıza. Transfer dönemi hala daha açık. Biz kulüp olarak transfer dönemi bittiğinde en iyi kadroyu oluşturmuş olmak için çalışıyoruz. Türkiye'de hatta transfer dönemi biraz daha geç bitiyor. Hala daha fırsatları arıyoruz. Kadroyu daha iyi, daha güçlü hale getirmek için transfer sezonu bittiğinde en iyi kadroya sahip olabilmek için.